Evet arkadaşlar, JavaScript Hoisting konusuna geldik. JavaScript arkadaşlar çok esnek bir yapıya sahip. Var demeden direkt değişken tanımlayabiliyorsunuz şu şekilde. Ve arkadaşlar daha sonradan var deyip değişken tanımlayabiliyorsunuz. Ama kod çalışırken arkadaşlar ilk aldığı şuradaki değere göre devam ediyor bakın. Ondan sonra arkadaşlar siz tanımlamışsınız. Altta başka bir şeyler yapmışsınız. Önemli değil. Satır satır çalışıyor arkadaşlar. Bu çok çok önemli JavaScript için. Burada JavaScript Hoisting deyip şu örneği açalım arkadaşlar. Şimdi hocam tanımlamayı yaptınız. X'i gösterdiniz ekranda. Tamam. X'i sonradan tekrar gösterdiğinizde 5 değeri mi çıkar? Yoksa boş değer mi çıkar? Arkadaşlar deneyelim. Bakın arkadaşlar. Dikkatinizi çekti. Buradaki var tanımlama arkadaşlar pek bir anlam ifade etmiyor. Hocam ben buna sayı attım. Yeni sayı mı gösterir, eski sayı mı gösterir? Arkadaşlar tabii ki yeni sayı gösterir. Anlaşıldı mı burası? Ama burada bir tanımlama yaptınız arkadaşlar. Boş yazacak şudur arkadaşlar. Peki ben buraya y dedim arkadaşlar. Y değeri neyi gösterir? Bakın arkadaşlar. Şu anda çalışmıyor arkadaşlar. Pardon. X'i gösterdik. Undefined arkadaşlar. Eğer siz hiçbir tanımlama yapmazsanız arkadaşlar bu şekilde gösterdiğinizde undefined çıkar. Peki hiçbir şey yazmazsam y'yi göster dersem ne çıkar? Bakın arkadaşlar bu sefer hiç atama yapmıyor. Çünkü y yok. Peki y'nin içine bir değer atarsam tabii ki beklediğim gibi arkadaşlar y'nin içindeki değeri gösterdi en son onu yaptığım için. Evet. Bir anlamda arkadaşlar satır satır çalıştığını kodun hiçbir zaman unutmayın. Sonradan da tanımlama yapabilirsiniz. Örneğin x'i tanımlamışım arkadaşlar. Burada x'in değeri atmışım. Önemli değil. Burada arkadaşlar bakın x'i tanımlamışım, y'yi tanımlamışım. X ile y'yi arkadaşlar birleştirmişim. Çünkü x'te integer ifadem var, araya bir string girmiş. O yüzden arkadaşlar birleştirme işlemi yapar. 5 boşluk 7 yazar arkadaşlar. Kodu da çalıştıralım. Bakın 5 7 yazdı. Şurada ise arkadaşlar 7'yi sonradan tanımlamışım. Tabi sonradan tanımlamanın hiçbir anlamı yok. Ne demiştim? Şuraya y geldiği anda arkadaşlar yukarıda y var mıydı yok muydu ona bakar. Ve tabii ki undefined yazdı arkadaşlar. Demek ki buradan şöyle bir ders çıkartıyoruz arkadaşlar. Sıralama çok çok önemli. Üst satırlarda arkadaşlar bu değişkenin yaratılması çok çok önemli. Varlı yaratmışsınız, varsız yaratmışsınız fark etmez arkadaşlar. Yaratmanız gerekiyor. Şurada arkadaşlar aynı cevabı görüyorsunuz. Var kullanıp kullanmamanın da bir anlamı yok. Onu da gördük.
Burada arkadaşlar bir noktaya daha dikkat çekeceğim. Şurası arkadaşlar. Şurasını kod olarak da arkadaşlar yazarken bu şekilde kullanmanızda yarar var. Ne gibi? Şimdi ben de arkadaşlar bir örnek yapayım bu konuda. Basit bir örnek. Şuraya yaptım. Bakın arkadaşlar, başlangıçta gidiyorum. DOM üzerinden, dokümanım üzerinden erişim 2'ye ulaşıyorum. Şimdi arkadaşlar bunu cebe attım. Bunun adresi cepte. Artık arkadaşlar ister inner HTML'i değiştiririm. İstersem element style color'ını değiştiririm. İstersem arkadaşlar başka bir özelliğini değiştiririm. Size kalmış arkadaşlar. Örneğin italik yapma. Yazıyı nasıl italik yapacağım? Style italic JavaScript. Arkadaşlar bir kodu görmek istiyorum. Font style italic. Şu şekilde yapıyormuşum. Bakın arkadaşlar burada uzunca çekmiş. Ben artık çektim zaten. ELM 01'de benim. Ardından şunu yaptım arkadaşlar. Tabii bir nokta fazla oldu. Bakın style font style diye bir şey varmış arkadaşlar. İtalik yap dedim. Aksi takdirde arkadaşlar şunu diyeceksiniz. Defalarca bunu tekrarlayacaktık. Hiç gerek yok. CTRL Shift V arkadaşlar hem italik hem kırmızı şekilde yazdırdım. Evet, bu konuda bitti.